Evet arkadaşlar ya, çok sıkıldım. Birazcık şurada güneşleneyim mi? Bir şeyler yapayım. Ne var burada? Ben de bilmiyorum. O otomatik ızgara şeyini de kullanmayı bilmiyorum. Ne yap?
Ege, Ege neredesin? Ege, saklambaç oynayalım. Saklambaç.
Tamam, oyunu kuran ebedir. Ha ha.
Ya of ya, tamam. <laughs> Arkadaşlar 1, 3, 4, 10'a kadar sayacağım.
Sayıyorum dedi.
5, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
10 çok az. Arkadaşlar harika bir yer buldum.
Acaba nerede Ege? Şimdi ona
Bu ara arkadaşlar Güneş'in evinde oynuyoruz. Beni buraya davet etti ve biraz iş çıktı, sonra saklambaç oynayalım mı dedi. Evet, ipucu verdim ona.
Buralarda bir yerdesin. Değil misin? Yoksa ya nereden geliyor? Yukarıdan geliyor herhalde. Bu saklambaçta hiç iyi değilim. Neyse, biraz sıkıldım, oturayım bari.
Arkadaşlar bizi görecek. Ama hiç de üst kata gelmiyor ha.
Buradan geldi. Bu ara evden dışarı çıkmak yok, haberin olsun. Bir dakika, buldum sanırım. Buldum sanırım. Geliyorum.
Arkadaşlar geliyor üst kata sanırım.
Bagajın orada değil misin?
Şuradan bir silah daha alacağım.
Ya sıkıldım, haberlere bakabilir miyim? Haber vermiyor. Aa, bırakalım TV. Haberlere
İpucu vereyim, üst kattayım Güneş.
Tamam. Üst kattaymış, onu söylüyor. Acaba yine kasamı mı? Bir dakika, kasama bir bakayım. Heh, tamam, her şey burada. Kapatayım. Açılma. Okey. Biraz ipucu versene ya.
Aşağı kata indim.
Okey. Evet arkadaşlar, onu bulacağım.
Arkadaşlar nasıl da kandırdım ama üst kattayım. Tamam tamam, ipucu veriyorum. Gerçek üst kattayım.
Ama yeter ya.
Tam yalan söylemiştim, hadi.
Ya oynamıyorum ya.
Arkadaşlar daha iyi bir yer buldum.
Oynamıyorum, gidiyorum ben.
Ya tamam tamam, oyna oyna.
Ya.
Oyna.
Ya. Tamam ya.
Üst kattayım, üst kat. Gerçek gerçek.
Sen seni bulacağım.
Hain Pakize. Sana hain Pakize konu koyacağız. Uh-oh. Birisi evime girdi.
Kim girdi? Kim girdi? <gasps> Beni kandırmış. Arkadaşlar
Ebeleyeceğim seni, hiç merak etme.
koş. Zaten basamadık saçma sapan o şeyi. Sanırım ebeler kazanacak.
Ebe.
Hayır. Ay kime beni neyse. Evet arkadaşlar ben sayıyorum.
Evet say. Bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir dakika, bir dakika.
Gel lan buraya.
Oh, mis gibi de gizlendim.
Evet arkadaşlar şu an onu arıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar bu elimdeki tablet sayesinde onun nerede olduğunu tespit edeceğim. Evet arkadaşlar tabletin tespit ettiği gibi burada bir ayak varmış.
Du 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 du.
Evet arkadaşlar.
Teslimim, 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 teslimim. Buldun beni.
Ebelemiyor ki.
Evet.
Ebe. Ben ebeledim, ben ebeledim.
Çoktan evet.
Ben ebeledim.
Hayır, hayır. Arkadaşlar yorumlara kimin ebelediğini yorumlara yazın lütfen. Ben değilim. <laughs> Ben ebeledim, bana vuruyor. Aha, aha, aha.
Aa, kendimi patlattım.
Ö, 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 ö.
Ney? Parasını çalayım bari. Çal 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 çal. Evet arkadaşlar çaldım parasını. Lan. Naletli mi bu? Lan. <gasps> Kaçın!